on üç Ekim'de Zonguldak ve yirmi Ekim'de Bartın ve Yenice'de Türkiye Taşkömürü Kurumu'na alınacak olan iki bin madenci için kura çekim töreni gerçekleştirilmişti. Kura'nın ardından isimleri asil olarak çıkanların başvuruları başladı. T T K Personel Daire Başkanlığı'na iki bin kişiden ilk üç yüz kişi arasında bulunan madenci adayları beraberinde diploma, nüfus kağıdı ve sigorta belgeleriyle birlikte kuruma müracaatlarını yaptı. Madenci adayları ise oldukça mutlu ve heyecanlı olduklarını ifade ettiler.
Çıktı şans eseri ya başvuru yaptık o kadar.
Nereden başvurdunuz?
Ereğli.
Nasıl, heyecanlı mıyız?
Biraz heyecan var.
Hiç böyle umut var mıydı böyle hani?
Yoktu. Şans eseri. Şansa denk geldi.
Hayırlısı olsun ya.
Siz nereden katıldınız?
Zonguldak Ereğli'den. Hakkımızda hayırlı olsun.
Hiç umut var mıydı mesela böyle hani böyle?
Yoktu da şans işte, nasip.